Aa, ben çıkartacağım mı ayakkabıyı? Aa, doğru. Cami avlusu gibi ne güzel. Çocukluğum geldi aklıma. Vallahi. Ayaklarımızı da çıkarttık orada. Oo, geldi.
Anlamadım. Ayaklarınızı mı çıkarttınız? <laughs> Ayakkabılarınız olmasın o?
Çin'e yaklaştık galiba. Tam Çin böyle şeyler var değil mi? Göz, e, e, suratları, çekik göz.
Çekik gözler anlamında söylüyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
So you're gonna teach us the how to do the momo? Is it easy?
Yeah. Yeah, it's easy. I'll teach you how to make the Tibetan momo.
Okay.
So I'll show you, okay?
Okay, let's start.
Yeah. Okay.
Süper.
So I have to bring the things here.
Okay, waiting.
Is it?
Hanımlar, momo yapmasını iyice öğrenin de İstanbul'da momocu açıp paraya para demeyiz belki.
Bunda bunda şey var, soğan var, sarımsak var. How are you? Ee, ama
These are the no.
<laughs>
This is uh, vegetable. Uh, we chopped it.
vegetarian, yes.
Vegetarian, yeah.
Okay.
So this is the meat, onion,
İçinde et olan o.
It's here garlic.
like this. This we don't put garlic.
Da sarımsak yokmuş bebeğim için.
No garlic. Yeah. Only like, yeah, paneer.
Ama soğan koktu. No, bunda chicken var. Yes, chicken.
Yeah, this is uh, chicken,
Children level so so chi.
Yes.
onion, like this.
Aa.
Yeah.
Genelde böyle yemek yaparken şarkı söylerlermiş.
Ha.
Ya.
Aa evet.
Oh, please.
Nganzo duru zom zom ne la chung se yo tan de la zom ge chuna so ya la ne la che wa chung se
Ay harika bir melodi değil mi? Çok güzel melodi.
Ay yani çok mutluyuz.
yo. Okay.
Hep beraber.
Very happy here.
Tamam.
Yeah. I'm very very happy.
Söyle söyle şarkı. Söyle.
Ru zom zom ne la chung se yo ten de zom ge la chuna so ya la.
Safiye Hanım, adeta senfoni orkestrasını yönetir gibi şeflik yaptınız. Tebrikler.
İşte bu kadar.
Sağ olun.
Ya koro şeklinde çok güzel yaptınız.
Okay.
Ben ne yapayım? Ben valla içimden diyor ki ben kendi mantımızı biliyorum öyle.
Siz de bir tane yapsanıza.
Yapabilirim kendi mantımızı. Her marifet var bende. Ben bir tane açayım. Ben bir tane
Oh,
Okay, okay.
açayım şöyle bir.
görsünler küçük küçük nasıl yapılırmış.
Boşnak sana soruyorum. Bir de sen boşnaksın, bir de sen açacaksın, öyle yok ya ama. Bir bak bakalım.
Tamam.
İşte bu. Türk'ün gücünü, şey pardon, Türk'ün ünlü Kayseri mantısını gösterin Nepallilere Safiye Hanım.
Oho, boşnak kızına karşısında şöyle nedir bu böyle böyle bak. Benim bildiğim şak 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 keseceksin.
Hayır, ben bunu var ya.
Bu ne ya?
Göreceğiz seni şimdi biraz sonra.
Bir...
Şimdi burada etin adı neydi? Unutmaydı tamam. Hamit tamam, unuttuk. Bugün.
İki üç günden sonra öğrenir.
Evet. Evet. Sen geç dalganı. Allah. Bu, bu, bu böyle böyle güler, kendi kendine dalga geçer, sorma.
Ah, ya güldürüyor estağfurullah.
Allah Allah.
Ne haddi be estağfurullah efendim.
Evet. Ha, göstereyim, sen anladınız mı siz bunu?
Anladım mı falan.
Bunu anladın mı?
Ha?
Ha. Yes, okay. Ha.
You understand diyor.
Ya.
Anladın mı diyor.
No, English I understand, but your
Ha.
Yes.
language I don't understand.
Ya zor kapanıyor bacım. Bunlar zor kapanıyor.
Ya öğreniyor kadın.
Zor kapanıyor. Ha, yap yap yap.
Bak öğren dedim öğreniyor gördün mü?
Kendi mantımızı yapmamız için etimiz olacak, sütümüz olacak. Efendim.
Ya Safiyeciğim sen de yani şimdi senin mantıyı
<laughs> Ya ben dur bir dakika, kafayı karıştırdım.
onlarınkini öğren yani.
Dur şimdi kafayı karıştırdım bir dakika. Peki o zaman.
Romalılarla bak atalar ne demiş?
Bir...
Romalılarla berabersen Romalılar gibi hareket edeceksin.
Tamam, benimkisi böyle.
Sen de Nepal'deysen Nepalliler gibi hareket edeceksin.
Kasa
Ha, bravo.
Yani ya.
Wow.
Yaptı.
Aa, yap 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 bak bizimkiler böyle. Bir de bunlar da küçücüğü yavrusu.
Sure, sure.
Ha.
So,
Çava
Hi.
Ay.
How are you?
and they have a Turkish friend.
Yeah.
Hi.
Friend.
Nice to meet you.
Ya. E, bu Turkish mantı.
Uh-huh.
Pasta. Turkish pasta.
Pasta.
Bu e, Nepal pasta.
Tibetan Momo.
Yes.
Tibetan Momo.
Ha, bu, neydi bunun adı?
Yeah. Tibetan Momo.
İtalyanca pasta deniliyor da öğrenmiş bak
Ah,
Ha, yes.
İtalyanca da biliyor.
How are you? Be beyefendi.
Ay Safiye sen beni öldüreceksin.
Allah Allah. Beyefendi kim? Yani eşiniz mi?
Your husband?
Who is this?
My uncle.
No, no, no. Uncle.
Uncle.
Yes.
Oh.
Who is this?
My uncle.
Ha.
My uncle. Ha, anladım.
Nesi?
Who is this?
My mother's brother.
Ha, tamam.
Ha, eşiniz yani, kocanız.
Hayır, hayır.
Hayır.
Ne o?
<laughs> Annesinin kardeşi.
Ha.
Ay ben sıcaktan patlayacağım. Beyefendi sıcağa rağmen e, içiniz tüylü.
Türkçe değil.
it's a different.
Ha.
I have a back pain.
Bel.
Ha, okey.
So I needed keep
Belim ağrıdığı için e, genelde böyle sıcak tuttuğu için iyi geliyor. O yüzden giyiyorum diyor.
Ya bel fıtığı.
Yeah, it is hot.
Anladım zaten ben sizin ısınamadınız.
Yeah.
Dağlara çok çıktınız mı?
Bel fıtığı varmış kardeşim. Çıkart da ben giyeyim bir. Nasıl bel fıtığı?
Adamcağız belini üşütmüş dağlarda.
She wants to try. She wants to try.
Nasılım?
Aa, yakıştı herhalde. Ben göremiyorum.
Süper.
Beğendin mi? Çatla Banu. Sen giyemedin ya, ben giyiyorum.
Ah.
Beautiful.
Ben bunu gakkoşuma götüreyim Faik'e. Benim ha? Ne?
Okay.
Bak okey dedi ya.
Ya. Gönlü ferah. Ya sizi alkışlıyorum ayakta. Thank you very much.
Pes doğrusu. Yani gelip adamın hasta belinden sırtından aldın.
Çatla çatla çatla. İkiniz de çatlayın.
Büyük aşk.
Faik Bey'i e, bir şey almam gerekiyordu. Buranın neyi meşhur falan derken, aa onu bana verin de ben onu Faik Bey'e vereyim götüreyim, hediyemiz olsun falan. Onlar da çok bonkörlerdi. Verdiler.
We have to go to the kitchen and then we'll, I'll show you
Okay.
Acıktık
how to
아마 저, 저
ya.
cook it.
세계 키운 이거 이게 다디?
Tamam. Hadi mutfağa gidelim. Pişireceğiz.
가사모.
Evet.
말해 말해 말해.
Sıra geldi pişirmeye. Onların pişirmelerini gördük. Buharda pişiriliyor. Bizim gibi suya atılmıyor mantıları.
So we have to cook, boil the water first. Should be, should be totally boiled.
Tamam, kaynayan suya. Tabii ki.
And then we put this here,
Fokurduyor olması gerekiyor diyor.
Ya.
like this.
Aa, çok ilginç.
And then we cover it like this.
Buharıyla pişiyor.
Evet, evet.
Suya değil yani, bizimki
Evet, suyun
Like this.
gibi değil.
içinde yok yok değil.
Open it up and then it's already cooked. Yeah.
Very nice.
<laughs>
on beş dakikada biter diyor.
Oh.
Oo, hazır mıyız?
Yes.
Hadi yemeğe gidelim. Let's go.
Okay.
Gidelim vallahi.
Yeah, we'll go
Thank you.
Ay.
outside and see.
O pişmeye devam etsin.
Acıktım, kurt gibi vallahi yiyeceğim. Uh, uh,
Ay
Ben de.
uh, uh.
ben de bayıldım.
Ay nerede kaldı ya?
Acıktın değil mi?
Çok fena.
Aslında ben acıkmadan ziyade tatmak için.
Madam, madam. Ee, sos hangisi, hangisi? Şu mu sos? Bu, bu. Buna mı? Böyle. Bakayım böyle.
Çok kıymetli, üçer tane veriyorlar Safiye. Sen doyar mısın üç taneyle?
Evet vallahi. Üç taneyle vallahi doyarım be.
Doymaz.
Bunlar kocaman kocaman, vallahi doyarım.
Ya.
Salata var bak.
Ah.
Momonuzda kimin gözü kaldı acaba Banu Hanım? Maşallah Safiye Hanım. Koca bir momoyu tek hamlede yuttunuz ya. Helal olsun.
Sen ne yapıyorsun Banu? Saçların ağzıma girdi. Vallahi ağzıma girdi.
Ya bu nasıl bir laftır o ya?
Ciddi söylüyorum. Laftır değil ama böyle yaptın ya, saçların böyle bu tarafa doğru geldi.
Kızın yeme şekline bakıyorum.
Nereye bakıyorsun?
Ya o dişim girdi ya saçım girdi, ben anlamıyorum. Sen bari uzak durayım senden.
Aa, Vallahi girdi, ağzıma girdi yani.
Saçlarım o kadar güzel ki bebeğim.
Güzel de yani da, yemek yerken şey te, şeye düşüyor.
Gür ve güzel, ipek gibi.
Ee, tabağın.
Senin gibi iki tel saçım yok.
Aa, sen ne? Bak şimdi ben ağzımı açtırma, yemin ederim.
Aa,
Şimdi çok konuşurum da hadi ben yutuyorum. Kıl, kıl düşüyor tabağa.
ben bir angel'ım, ben bir melekim.
Hanımlar, hanımlar, insanlar sizi evlerine davet etmiş. Bari onların karşısında tartışmayın. Gerçi Nepalliler de sizin dediklerinizden bir şey anlamıyor ama o da ayrı bir konu.
Ne, ne dedim sana ben? Sa aa, ağzıma giriyor dedim, saçını topla dedim.
Ağzıma girdi, usluba bak. Bir sanatçı arkadaşına. Kadına bu tarafa baktım.
Ay sen sanatçı mısın? Benim sanatçı. Sen e, sanatçı değilsin ki, sen sinema sanatçısın.
E, tamam o da sanatçı ama yani sizin sanatçılığınız benim yanımda tartışılır. Ben kırk iki tane film yaptım beyaz perdede hanımefendi.
Biz ne yaptık?
Şarkı söylüyorsunuz.
Hadi canım, sen de Türkiye'yi temsil ettim yurt içinde yurt dışında.
Beni dünya tanıyor.
Hadi.
Ben Yunanistan'da bile yürüyemedim, Azerbaycan'da yürüyemedim. Devasa benim inanılmaz afişlerim Hülya Avşar'la Irak'ta on sene kaldı. Suriye'de, Irak'ta, Azerbaycan'da, Yunanistan'da.
Tamam, onu inkar eden yok da artık yani başka saçla şimdi kendini tanıtımda ne yani anlamadım.
Ben bir şey yapmadım bebeğim. Rahat bırak beni lütfen.
Aa,
Yo the some
Şurada bir mantı yiyeceğim yani. Ben de tabii ki tartışmak istemezdim. Hele o kadar zarif insanların arasında. Ama bırakmıyor ki sizi. Her dakika sataşıyor. Ya inanılmaz. Yani yapma yapma onu diyor. Yapma yapma. Güzel bir şey yaptığını görüyor. Yapma yapma. Yani kıskanma. Çalış senin de olur. Kıskanma Safiye bu güzel saçları.
senin neyini kıskanacağım Allah aşkına, öf.
Ay ne olur orada dur. elli kere sordum postiş mi diye.
Aa.
elli kere sormadın mı postiş var mı, postiş var mı?
Postiş demedim, bir şey demedim.
Dedin.
Kendi saçın mı dedim.
Evet.
Ne var bunda?
Burcu, sen de bir şeyler söylesene. Verdin kendini Momo'ya, dünya umrunda oh. değil vallahi.
Of.
Yana yana yiyoruz.
Oo. Yangın var.
Yan...
Yandım. Ah. Yana yana tutuştum.
Bebeğim yanını Allah görür.
Ay Allah seni görsün inşallah.
Ay seni görsün de bir rahatlayayım ben senden. Sen bir rahatlasan hepimiz etraf rahatlayacak.
Ben çok rahatım Allah'ıma şükür.
Ya ben anlamıyorum bu Safiye'yi bebeğim.
Some more salad.
Acı acı diyordu ama hala acı yiyor.
Oh, some more salad.
No, thank you very much.
Acı, bak şimdi sen sana...
Shall I put some more salad?
Thank you.
Okay.
Sen sanatçı olmadığın için, mesela şarkıcı olmadığın için anlamıyorsun.
Ben ayrıca şarkıcıyım da çok da iyi şarkı söylüyorum. Harikulade de bir sesim var.
Bak şimdi.
O da yıllar evvel kıskanıldığı için e, her lafı söylediler.
Vallahi bil...
Ben, önemli olan benim seyircim.
Hayatım bak şimdi.
Seyircim o kadar seviyor ki şarkılarımı, Beyaz Orkidemi, her şeyi.
Benim acı yememin güzel tarafı ne biliyor musun? Sesimi açıyor.
E, e, ondan yiyorsun.
Acı ondan. İbrahim Tatlıses nasıl yerde sesim acı.
E o zaman şikayet etmeyeceksin çok acı yedim diye.
Ben sana şikayet etmedim yani. Ay sen de amma alıngan oldun be. Üf. Sesmiş. Ses görmesek neyse hayat.
Ah, hadi canım, yıllar evvel kıskanıldı Banu Alkan o güzelim buğulu sesi.
Benim yanımda. Aa. Ay.
Nepalli teyzem de şaşkın bakışlarla olayı anlamaya çalışıyor ama <laughs> nafile.
Benim buğulu o güzelim sesime bile laf etti ama Türk halkı çok sevdi. Tabii ki ben sinemacıyım.
O seni seni sevdi sineman olarak.
Allah'ıma bin şükürler olsun beyaz perdede starıyım.
Ama sesini sevmedi. Be, anladın mı?
Hadi canım, ay, ay.
Seni sinemanı sevmiş olur. Tabii ki sevilir de.
Sesimi de çok sevdiler, halk sevdi. Sizin gibiler sevmedi. Sizin gibi haset insanlar sevmedi.
E, Ordinariz, ay Ordinariz profesörüz hayatım bu konuda.
Hadi canım.
Tabii ki.
Kendinizi kendinizi met edersiniz ama öbür taraftaki güzelliği Allah'ın bozmak için elinden geleni yaptınız. Şimdiki aklım olsaydı hadi gidin oradan derdim.
Niye demedin?
Çocukmuşum demek ki bundan on üç sene önce.
Hayatım her şeyde torpil olur da seste torpil olmaz.
Hadi canım sen de.
Yani o kadar kendinle dalga geçiyor ki aslında. Kendini bile inandırmış o söylediği laflarla. Ben niye önünü geçeyim? Ben niye onu kıskanayım? Olmayan sesini mi kıskanayım? Olmayan havai hareketlerini mi kıskanayım? Sinemada sen konuşabilirsin.
Emeklerimi, emeklerimi inkar edemezsin. Üç tane albüm yaptım. Altı sene yapar üç albüm.
Ay çok sağ ol.
Büyük emek. Evet bebeğim.
Almayayım kalsın.
Eminim ki Beyaz Orkide'yi ya da diğer şarkılarımı bir gün bir Arzu Hasan geldi. Zevkle dinliyorsundur.
Ha, bir tane albüm çıkar o zaman.
Hayretle de hayretle.
Çıkar.
Ben üç tane albüm çıkardım.
Çıkar.